Kıymetli kardeşlerim, şükür nimeti celbeder. İsa Aleyhisselam bir gün bir zenginin yanına gider. Zengini bir fakirin yanına götürür ve ona şöyle der. Bu fakir senin din kardeşindir. Allah Teala zenginlik hususunda seni ondan üstün kılmıştır. Bundan dolayı Allah'a şükret. Sonra fakiri bir hastanın yanına götürür ve fakire dönerek şöyle der. Bak sen fakirsin ama en azından hasta değilsin. Hem fakir hem de hasta olsaydın ne yapacaktın? Bundan dolayı Allah'a şükret. Sonra hastayı bir gayrimüslimin yanına götürür ve hastaya dönerek şöyle der. Bak hem hasta hem fakir hem de gayrimüslim olsaydın ne yapacaktın? Sen de bundan dolayı Allah'a şükret. Şükür herkes için lazım olan bir şeydir. Nimeti arttırmak için yapılır. Hamd ise her şeyde yapılır. Şükür nimeti arttırmak için, ibadeti arttırmak için yapılır. Allah Celle Celaluhu Hazretleri şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha. Eğer Allah'ın nimetlerini saymaya kalkarsanız sayamazsınız. Allah Teala Hazretleri o kadar çok nimet bahşetmiştir. Le in şekertum le ezidenneküm. Eğer şükrederseniz Allah Teala Hazretleri yaptığınız şüküre sebep sizin nimetlerinizi arttırır. Denilmiştir ki gözlerin şükrü arkadaşlarında gördüğün kusuru görmemektir. Kulakların şükrü Allah'ın yasak kıldığı, haram kıldığı şeyleri dinlememektir. Ellerin şükrü Allah Teala Hazretlerinin yasak kıldığı şeyleri ellememektir. Ayakların şükrü harama yürümemektir, helale yürümektir. Bir şükür vardır ki alim olanlara aittir ve bu onların sözlerine yansır. Bu şükür ki abid olanlara vardır. Bu da onların fiillerinde bir türdür. Bu şükür de vardır ki arif kullarına aittir. Bu da her hallerinde onun için istikamet üzere olmakla ve içinde bulundukları her türlü nimetin ve kendilerinden zahir olan her türlü taat, ubudiyet ve zikrin Allah'a muvaffak ve mazhar kılınmasıyla olduğunu itiraf etmektir. Nimete şükretmek, nimetler içinde olan nefsini davetsiz misafir olarak görebilmektir. Ebu Osman el-Mazini rahimehullah şöyle buyuruyor. Şükür kişinin şükretmekten aciz olduğunu idrak edebilmesidir. Allah-u Teala Hazretleri vermiş olduğu bu birçok nimete şükreden kullarından eylesin. Amin.